Ağaç sapların şeyidir bu yani.
Sen öyle yapayım dedim herhalde. Şeyi gördüm mü illaki atıyorum yani, o
İyi dal. Şey
Ee, kını gördüm.
problem olmuyor yani.
Evet sevgili avcı dostlar,
Senin sırtın aynısı ama kınıyı ben böyle yaptım. Böyle
Hmm, kını
yirmi iki Ağustos
daha hoş oldu.
yaptırmışsın daha iyi.
iki bin yirmi bugün
Aynen bendeki şey.
Böyle daha hoş oldu yani.
av sezonunu açmış bulunmaktayız.
Bunu da yeni göndermiş abim. Bir abimiz var.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonu tüm avcı arkadaşlara
Hasta oldu bıçaklara. bin beş yüz lira bıçak parası veriyor. Hala da sipariş veriyor.
hayırlı olsun diyorum. Kazasız belasız güzel avlar diliyorum.
Vallahi mı?
Biz bugün ne yaptık?
Aşağı yukarı en son bir kere gitti abi.
Bugün e, birçok avcı arkadaşımız sabah avını yaptı. Maalesef biz e, sabah avına yetişemedik. Malum işlerden dolayı. Bir de misafir geldik. Bugün Edirne'deyiz. Edirne Havsa'da Kartal grubundan çok değerli dostum Tuncay Avcı ve Ufuk Birgül kardeşimin yanına geldik.
Evet.
Yarın e, güzel bir inşallah domuz avı yapacağız.
İnşallah. İnşallah arkadaşlar.
Bugün yetişebildiğimiz kadar e, bir üveyik için kota aldık. Şimdi güzel Osmanlı köyündeyiz değil mi?
Evet.
Osmanlı köyü, Osmanlı Barajı'nın kenarına güzel bir kamp kurduk. Bu akşam burada e, gerek güzel bir yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. E, Yahya hazırlıklara başladı.
Hem balık tutmaya çalışacağız.
Balık tutmaya çalışacağız. Keyifli bir akşam ve inşallah yarın da çok keyifli bir gün olacak.
İnşallah arkadaşlar, inşallah.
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 Yani bir iki üyeye fişek atarsak da şimdi akşam üzeri bizim için bal kaymak olacak.
Evet arkadaşlar, yeni bir sezon açtık. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Allah arkadaşım, e, hoş geldiniz. Bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız.
Ne de, ne demek o? Onur bize ait.
E, biz de yani e, elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret göstereceğiz. Hem yarın hem bugün balıkta, Üveyik'te de bakalım ya kısmet artık.
Evet. Ben yarın konuştururum diyorsun gibi sen sanki biraz.
Yani ben bugün ben bugün ben bugün konuştum yani.
Evet.
Bir tane vurduk biz gene.
Bu a- aynen e, sabah Tuncay avı yapmış bu arada.
He? Yarın da artık kısmet. He?
E, siftahı yapmışlar. İnşallah yarın da biz daha güzel çekimler alırız.
Biz de
Çekimde yapacağız.
biz de Avsa Kartal grubu olarak çıktık bu sabah.
Aynen.
Bir tane genç bir azılı vurduk.
Güzel.
İşte inşallah yarın da gideceğimiz yerde.
Nasıl bu sene şey miydi? Zarar verdiler mi mısırlara, ayçiçekler?
Bu sene çok zarar ziyan vardı. Ee, Mısırlara gerekse bu ayçiçeklerine de. İşte yani biraz da bu izin konuları biraz sıkıntılı geçti bizde. Hani izin vermediler daha önce av yapalım şey yapalım diye.
Evet. Vardı değil mi?
Çok çok zarar vardı.
Tarımla mücadele adı altında sezon ortalarında siz müdahale ediyordunuz tane.
Tabii biz tabii bir ay, bir, bir buçuk ay önceden biz çıkıyorduk ama bu sene çıkmadık.
Bu sene biraz evet.
Ee, bu sene prosedürler biraz daha farklıdı. Bu şey konusunda abi işte bir sıkıntılar vardı. İzin alamadık. Kısmet tabii biraz da o etken oldu.
Pandemiden dolayı da galiba biraz şeyler vardı. Bazı kararlar çıkma.
Hayırlısı kısmet.
Hayırlısı aynen inşallah. O sizin bir ay önce vurmadığınız domuzları biz yarın avda görürüz.
Avcılık bu arkadaşım şimdi yani ya kısmet. Ee, çıkarsın hiçbir şey bulamazsın.
Kesinlikle. Aynen.
Çıkarsın çok vurursun.
Evet Ufukcuğum, Ufuk bugün Üveyik'teydi.
Bu işler böyle her zaman.
Akşam mangal, Üveyik mangal var inşallah.
Evet. Evet Tarık abi.
Kotayı doldurmuşsunuz herhalde.
Allah abi iki arkadaş gittik.
Evet, evet.
Ee, ikimiz de üçer tane kotamızı aldık.
Güzel güzel. Kota nasıl?
Ee,
Kota az bu sene sanki biraz değil mi?
Geçen yılda üç taneydi. Bu sene de üç tane. Gitgide de düşüyor. Ee, yani biz avcılar
Yani üveyik için bence kota az üç tane.
çok çok az.
Yani çünkü bu hayvan göç hayvanı. Burada bir ay duracak, gidecek.
Evet.
E sınırı geçtiği zaman buna kota var mı peki? Bu nasıl?
Yok.
Yani yok.
Yani işte.
Yok.
Yani bazı şeyler bana mantıksız geliyor. Ee, tamam mutlaka katliam olmamalı, kota olmalı ama sonuçta herkes de e, vergisini yatırıp sezon boyu bunu bekliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Ki e, ava gittiğin her gün boyunca zaten bu kuşu denk getiremiyorsun. Bir gün ya da iki gün o da üç kuşla kalıyor. Sınırı geçiyor kuş. Sınırsız bir şekilde avlıyorlar. E, ve bu işten turizmini yapıyorlar. Çok da iyi para kazanıyorlar. Bizim adamımız gidip orada parasını öldürüyor.
Aynen öyle.
Biraz e, enteresan ama
Aynen öyle. En son bahsettiğim konuya gelirsek muhterem abi, e, mesela ben Edirne'liyim. Edirne merkezde oturuyorum. Bulgaristan sınırı on sekiz kilometre bizim şehir merkezinden. Yani Bulgaristan'da İtalyanlar yedi yirmi dört Bulgarlar, Bulgar, e, Bulgaristan'da avlanıyorlar.
vurur yani.
Ne kota var ne bir şey var. Biz ava giderken benzinimizi alırken vergi vergisini veriyoruz. Fişeğimizi, kıyafetimizi, arabamızı, malımızı, tüfeğimizi, her şeyimizi yapıp geliyoruz. Ama yine ne yapıyorsun? Ben bugün seksen dört kilometre yol yapmışım üveyik için, vurduğum üç tane üveyik. Yani yaktım, benzini karşılamaz, arabamı yıprattığıma değmez. Ama işte bu ata, ata,
Ama şeyimiz var. Biz doğada olmak istiyoruz diyoruz.
Tabii Ataspor'un.
atasporumuz,
Vurmak önemli değil.
Evet.
atasporumuz illaki doğada olacağız.
Atasporudur. Yani şimdi bu da var. Bu da var. Tabii ki hep e,
Doğa adamıyız. Yani kazasız belasız başladık.
Yani bunu böyle bu şekilde düşünmeyelim yani.
Kazasız belasız da bitirmeyi Allah nasip etsin inşallah.
inşallah, inşallah önemli olan bu şu doğada olmak. E, Bakalım. Domuzda artık katar.
Bu arada tekrar hoş geldin abi.
Evet, hoş bulduk inşallah.
Hoş geldiniz diyelim.
Yahya bir şey söylemeyecek. Yahya yıkım ekibinin öncülerinden bizim.
Abi ben, ben yarın konuşacağım, bugün değil.
Ee, bugün Kartal, bu sene e, Kartal grubuyla inşallah sezon açtık. E, yıkım ekibiyle de bol bol zaten ekranlarda olacağız.
Ufak av değil, benim işim büyük av.
Evet, büyük av. Yani
Domuz olsun, başka bir şey istemiyorum.
Aynen öyle.
kesinlikle göreceğiz bakalım. Hadi ne hayırlısıyla kazasız belasız diliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah yarın da bakalım.
İnşallah. Hayırlısı.
Hadi biz şimdi o gitmiş.
Bu, bu olmaz.
Onu
O
Bu olmaz.
yemlemeye. O ölmüş. Evet, şimdi üveyik merasına geçtik. Birkaç arkadaşımız kamp yerinde çadırların yanında kaldı. Yahya ve Serkan. Biz Sezai abi, Ufuk, Tuncay ve ben. Güzel bir üveyik merasına geldik. Bakalım, su var yukarıda, baraj var. Güzel bir dere boyu. Zaten gelirken şurada bir üç beş tane üveyik vardı galiba, değil mi Ufuk?
Vardı abi. üç beş tane kadar gördük.
Yani daha meraya girer girmez önümüzden bıldırcın kalktı. Sezai abi karşı ağacın oraya gidiyor. İnşallah görüntüye birkaç kuş alırız. Yani akşamüstü bize tuz biber olacak.
İnşallah.
Güzel olur. Bakalım.
Hadi bakalım hayırlısı.
Hadi.
Arabanın akısı çıktı.
Kuşu arıyoruz. İnşallah bulacağız.
Burada burada buldum usta.
Tamam. Yakın zaten.
Burada. Evet.
Çevrelerde bir yerde. Gördüm.
Evet. Sezonun ilk kuşu. Ya kuşlar daha küçük aslında. Dediğim gibi bu sene bir hafta geç açıldı sezon ama yine de küçük. Yine de beklemek lazım aslında. Bakma, heyecana kaptırıyoruz kendimizi. Şu an kuş daha büyümemiş, etlenmemiş. Birkaç fişek açıp gitmek lazım. Şu an biraz hevesim kaçtı açıkçası. Her sene bir hafta daha önce açılıyordu. Bu bir hafta önce olsa bu kuş tamamen yavru olurdu. Yani çok vurmak ben etik görmüyorum ama yapacak bir şey yok. Çıktık bugün. Bu avın heyecanına kapılıp küçük mü büyük mü diye seçme şansımız da yok maalesef. Bakalım, Allah'tan çok işlemiyor kuş. <laughs> Böyle gider inşallah. Birkaç fişek attık. Bir, bir kuş da aşağıda vurdum ama o yaralı düştü. Kanat kırığı biraz çalılık bir yerde bulamadık. İkinci kuşumuzu bulduk hayırlısıyla. Neredeyse bunu da bulamıyorduk ama Allah'tan çekirdeğin içi temiz. Zarar vermeden kanallardan bir, bir iki tur attık, kuşumuzu aldık. Rastgele bakalım.
Geliyor.
Yaptı yaptı geldin abi. Gel gel. Çok iyi be. Zoom yapıp alıyor musun arada?
Evet. Bak.
Döndü. Bak bak bak. Kondor ya, acı kondor. Evet. Doğada bunu izlemek, kovalamak bile. Bak çok işlemeye başladı bu kuş.
Buradan aşağı iniyorum. Buraya geldim, bir baktım dedim ki. Şimdi çocuğu da görmedim burada.
Allah Allah.
Tam o ağaçtan orada tak kadar düştü o yani. Ondan sonra o da çocuk da niyetlenmiş bile. Dedim be kardeşim kusura bakma dedim yani.
Sakın.
Seni görmedim.
Bilemezsin ki çekirdekte.
Yoksa yani atmazdım yani.
Ha, yapacak bir şey yok ya. Evet. Ve ilk avımızı sonlandırdık.
Şey.
Hava karardı artık. İyice kuş çekildi. Güzel. İlk yanlış yere durduk aşağıda.
Ha, de gidiyor gene.
Kuşun buradan <laughs> işlediğini halen işliyor bu arada kuş ama akşam oldu artık. Gitsin tünesin.
Bak gene. Üzüldü.
Süzüldü evet oraya. Ağaca tünedi.
Hop hani oraya.
Burada çok iyi kuş işledi. Uzaktan gördük, fark ettik ama geç fark ettik. Yine de birkaç bir şey attık. Güzeldi. Bir kuş Tuncay aldı. iki kuş biz aldık. Hatta biz üç kuş vurduk ama bir tanesini bulamadık.
Hala daha koy.
Kuşlar küçük zaten. Çok kuş vurmaya gerek yok. Güzel spor oldu. Akşam hareketi oldu yani.
Oldu oldu.
Oldu, güzeldi.
Güzel.
İnşallah yarın domuzda devamını getireceğiz.
İnşallah.
Bak güzel bir antrenman yaptık. Şimdi kamp yerimize geçeceğiz bir alışveriş yapıp. Kamp yerimizde bu akşam bakalım balıktır, muhabbet, ateştir derken yarına kendimizi hazırlayacağız.
Ee, bütün kuşlar o oraya geliyor konu hepsi.
Evet, kuş oraya geliyor.
Bak daha bir tane daha gene, gene kondu. O sıklı bu bölgeye ortaya herhalde şimdi.
Kuru ağaçlar var. Kuş orada, kuşun tünediği yer orada ama artık nasip çok kuşu ben şey gördüm ya, biraz küçük kuş, çok da vurmak istemiyorum açıkçası.
Ağaçlar, kuru ağaçlar var orada.
Yani kuşlar, yani üç tanesini toplasam bir tane kuş etmez. O yüzden avlanmamak daha iyisi. Nasip yarın domuza.
Evet, işte oraya geliyor abi. Sen buraya bir gel, bir
Hiç bu kadar merak yok. Allah Allah.
Aha, muazzam yani.
Daha sonra koşar olacak her şey. Çek onu kocaman değişecek. Köpek alacak, basacak, kaldıramayacak bile artık yani. Sen kalksın.
Fena.
Hatta.
Bir neyi beceremiyorsun biliyor musun?
Ufuk tüfeğini arkada unutma, sen unutursun onu şimdi.
Kesin.
Ne yapıyorsun?
Burası dere yatağı. Sağ var ilerlerde. Çok da mısır var. Bu mısırların üzerine çalışlar. Yani bu yola çıkamayacak.
Yahya abi girmiyor mu abi?
Ya ya sen ne yapacaksın? Gireceksin bir şey.
Yok yok.
Evet, güzel bir kamp akşamının ardından Hafsa Kartal grubuyla birlikteyiz. Toplandık sabah. Güzel ekip, kalabalık. Bugün Tuncay. Evet.
Ekibin bir kısmı karşıya geçti.
Evet arkadaşlar.
Neler yapacağız şimdi?
Ee, bu hani sezonun açılışı bugün. İnşallah herkese e, buluruz da herkese rastgele diyeyim. Ne diyeyim başka? Şans, kader, kısmet artık.
Nasıl? Merada var mı bir şey? Olacak mı bir şeyler?
İnşallah.
Şöyle
Mısır var. Ayçiçek var.
hepsi var Olmaması için bir, bir neden yok diyorsun yani.
Domuz da var. Zarar da veriyor. Bir neden yok.
Şöyle ben hızlıca herkesi bir ismini bir alabilir miyim? Bu kış bol bol av yapacağız burada.
Osman Şah, Edirne.
Salim Altınkaynak Edirne.
Mutlu Yıldız.
Yahya İstanbul.
Yahya Garip zaten.
Tuncay Avcı, Hafsa.
İsmet Avcı Avsa.
Ufuk Birgül.
Bağcılar'da. Hasan Aga.
Hasan Aga kral.
Tanıt kendini.
İhtiyar.
Ekibin en genci.
Evet, ekibimiz, ekibimiz kalabalık.
Dedemiz.
Zaten bu yüzleri bol bol bu sene inşallah göreceğiz.
İnşallah.
Davet edilirsek <laughs> bugün domuz kaçırıp da kovulmazsak eğer.
Her zaman kapımız açık arkadaşlar. Yani ne demek yani? Yok.
E, rastgele diyorum. Güzel bir av olacak inşallah.
İnşallah.
Devamında da güzel bir oğlak mı yiyeceğiz bugün? Ne yiyeceğiz? Bir şey dedikodu duyuyoruz ama inşallah çekimlerde.
Oğlak yiyeceğiz devamında. Devamında da oğlak yiyeceğiz. Aha.
Hadi rastgele.
Açılışta. Hadi.
İyi seyirler.
Hadi.
Herkese rastgele.
Hadi bu olsun.
Hayır.
Gökhan tut şunu tüfeği alayım.
Bakıyor musun o kör dereye? Hani yukarı doğru çıkan bir kör dere var ya.
Meşhur üç bacak.
Oraya, oraya gelmedik galiba daha Rıfat. Tamam. Oraya daha gelmedik mi Rıfat? Tamam dedi. O kör dereye de bak. İmdat abi burada. İmdat Kuşçu o diyor o kör derede bazen oluyor diyor. Yani kalacak yerleri var, o dereyi atlamayın. Zaten biz de o kör derenin önündeyiz.
Gel. Allah kahretsin. Ya arabaya koyarken emniyet kapatmıştım. Hay Allah kahretsin. Dur dur. Allah kahretsin. Emniyeti kapatmıştım.
Aa.
Ulan telsiz orada kaldı.
Aldı o.
Nereden gidiyoruz?
Aldı, sen şimdi aşağıdan git. Sağa yol var. Orada bir yerde bakalım. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Aldı o. Benim ikinci attığımda aldı o. Çünkü yola çıktığında bir tökezledi. Şimdi biraz aşağı şurada yol var. Şu dön buradan.
Buradan mı?
Evet evet evet. evet. Al bakalım çabuk. Telsizini sikeyim. Bak. Çıtır çıtır baktım kuşlar bir.
Ya. Hay Allah.
Uh, aldı o be, yok kalacak o.
O gidemeyecek o yolda, ben onu hissettim ha. Heh, düşmüş. Dedim sana aldı bu adam şimdi.
Aa, helal be! Helal.
Muhtemelen arkadan bir yerden aldı. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Beni duyan var mı? Beni duyan var mı arkadaşlar? Beni duyan var mı? Bu domuz o domuz değil. O domuz daha büyük.
Emin misin? Usta. Süpersin.
Önünü kestik. Domuz çıktı. Güzel üç atış. Bazı arkadaşlarım tüfekleri biraz tutukluk yaptı ama çok güzel, çok güzel takip, çok güzel vuruş oldu.
Onların tatlısını yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Ben böyle duruyorum.
Bakın şimdi arkadaşlar. O domuz oradan kalkarsa ya böyle vurur, birimiz inelim aşağıya.
Tetiği kıran kimdi?
Ha orada insan var.
Adam var ama orada.
Tetiği kıran arkadaş.
Yok öyle değil. Normalde kırmaya çalışan.
Ha, tetiği ben kırmaya çalıştım ama sağlammış, kırılmadı hocam.
Niye hayırdır?
Yok bir dedim böyle bir şey yapayım.
Boş, Tüfek mi boştu?
Yok ya, arabaya koyarken emniyeti kapatmıştım.
Yok yok.
Arkadaşlar. Bir sessiz olalım. Bak bu domuz büyük.
Köpekler burada yatakta. Artık çıkarlarsa şansımıza.
Kameraman, kameraman da var. Bir tane böyle kenarların haricinde orta yerde bir tane
Dede vurdu gene bak.
Dede olmasa sizi olmaz işiniz.
Burada bu domuzlar.
Bu dede de çok kovaladı domuzları, bu dede de çek.
Yo aynen. Adamın kralı burada ya.
Olmazsa olmaz dedelerden bu.
Baksana peşin satan gibi oturuyor zaten.
Evet.
Zoru gördüm.
Peşin satan gibi.
Dede geldi, çabuk koş diyor dede diyor.
Evet. O dedeleri de çek orada.
Aha. Emekli dedeler.
Esas bunu şeyde kameraya koyarsınız ekrana.
Koyacağız, koy, hepsini koyacağız.
Koymak için buradayız.
Ufuğu da çekelim. Topuğu tikenli.
Yorgun asker.
Evet, çeperi de çekeceğim.
Yarın akşam gene geleceksin buraya.
Evet.
Ondan sonra diyeceksin ki burasını pis bırakmışlar. Aslında pisliği bırakan kendileri yani.
Bugünkü avımızı sonlandırdık ve e, güzel gölgelik bir yerde dinlenelim diye geldik. Maalesef ki avcıların birçok olayını eleştiren piknikçiler gördüğünüz gibi buraları gene nasıl bırakmış. Yine toplamak avcılara kalıyor.
Yani bu nereye gitseniz, bu İstanbul'da da, Edirne'de de, Tekirdağ'da, Türkiye'nin her yerinde genelde avcılar eleştirilir ama hiçbir avcı yemek yediği yeri, gezdiği, dolaştığı, dinlendiği yeri bu şekilde kesinlikle bırakmaz. Geldiği zaman da mutlaka temizler ama işte avcı katil olur.
Sonra ka- katil oluyor avcılar sonra.
Bunlar doğa dostu, hayvan dostu olur. Nasıl iş anlamadık. Görüyorsunuz.
Bunları da atalım mı abi?
Arkaları da av Nevruz da bak. Piknikçilerin en çok olduğu şeyler.
Abi geçen ben de birkaç gün önce paylaşmışlar. Tatilciler günübirlik gelmişler bir tatil yöresine gitmişler, pislikleri bırakmışlar. Böyle yapacaksınız gelmeyin demişler yani.
Baba bunu ne yapacağım?
Bütün her yer pislik içerisi.
Öyle. Aynen öyle.
Gelmeyin diyor kardeşim, böyle olursa gelmeyin diyor.
Yazık ya.
Şöyle bir yere toplayalım onları. Bak, o doğru fazla yoksa onları da alalım.
Orada pek bir şey yok. Orada cam kırıkları var hemen baba.
O orası biraz daha temiz.
Bir de tarafta var ama.
İyi o tarafta var. O yansın toplayalım.
Şey bakın fazla toplamayın.
Yürüyeceğimiz yerde varsa onları toplayalım He?
Cam mam vardır. Şişe patlar matlar.
Şişeleri
Burasını toplayalım.
Bak aslında
atalım mı?
Bir daha artık.
şişeleri alsaydın
Gerek var mı?
Bunları toplasan olacak oradan.
hemen olur da bunu.
Bırak kalsın.
Ateşi çok çekmiyor da.
Yok bak.
Patlar mı?
Patlar.
O, o geldi aklıma. Attım ama sonradan geldiler.
Ettacı. Evet, bugünkü avımızda kazasız belasız sonuçlandırdık. Güzel bir açılış oldu. Ee, misafirperverliklerinden dolayı Kartal grubuna teşekkür ediyorum bu arada. Güzel bir avdı. Ee, çok zorladı seni bugün ama değdi sonuç değil mi?
Vallahi arkadaşım değdi. Değdi yani. İki tane azılı.
Evet. Ciddi de mısırları tüketmiş bu arkadaş.
Evet evet. Köylü zaten bıkmış artık bunlardan.
Yani genç domuzlar ama bayağı bir besililer.
Biz de zaten tabii.
Ne kadar zarar verdiğini bu da çiftçiye.
Biz size teşekkür ederiz. Bizi sevip saydınız.
Ne demek? Biz keyif aldık olur mu?
Açılışı burada yaptınız. Bizimle beraber.
Aynen, aynen. Keyifliydi, çok güzeldi.
Ee, biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz arkadaşım.
İnşallah.
Yani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz yani.
Daha iyi avlarda buluşacağız inşallah.
İnşallah, inşallah bu sene.
Hep birlikte, hep beraber.
Baba, baba bugün <laughs> action'ı yaptı. Domuzu vallahi derenin dibinden ne yaptı ne yaptı.
Şampiyon.
Çok zorladı son ikinci domuz çünkü. Neredeyse yine kaçırıyorduk. İyiydi, güzel
Tecrübe konuşuyor, tecrübe.
Baba baba bu işi hep yapıyor.
tecrübeyi konuşturdu baba gibi. Evet, hep yapıyor. Keyif alarak yapıyor.
Aynen.
Güzeldi, güzel bir avdı.
Bu iş ekip işi.
Ekip işi, evet. Ekip de güzel.
Yani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz yani. Köpeklerimiz de canla başla mücadele ediyoruz içeride. Çeltiklerin içinde, suyun içinde.
Evet, zor. Yani baktığın zaman açık alan gibi gözüküyor ama sazlıklar, dere boyları falan girmek imkansız.
Evet. Evet.
Köpek de göremiyor, avcı da göremiyor. Oradan çıkartmak problem zaten. Güzeldi. Daha güzellerini yaparız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Rastgele diyorum.
İyi, iyi, iyi bir açılış oldu.
İnşallah. Sağ olun.
İyi bir açılış.
Her şey için teşekkürler.
Sağ olun.
Şey.